Mermeri açıkçası, mermerin zaten birçok kullanım alanı var ama ne yazık ki Denizli'de şöyle bir olay var. Sadece yer döşemesi olarak ve çok kısıtlı alanlarda kullanıyorlar. Oysa o kadar çok alanda kullanabiliriz ki yani hem gerek yatak başınızda kullanabilirsiniz, tabak olarak kullanabilirsiniz, masa olarak kullanabilirsiniz. Zaten çok bilinen tezgah olarak zaten kullanılıyor Allah'tan. Birçok alanda kullanabilirsiniz. Küvet yapabilirsiniz, lavabo yapabilirsiniz. İstediğiniz birçok alanda mermeri çok rahatlıkla kullanabilirsiniz ve çok şanslıyız ki Denizli'de bu işi gerçekten çok düzgün bir şekilde yapan çok fazla yer var, fabrikalar var. Umuyorum ki Denizli halkı da bu değeri vereceğine, vermeli diye düşünüyorum daha doğrusu.
Evet, peki ilgi nasıl Denizlilerin bu tür aksesuarlara, eşyalara?
İlgisi yani yavaş yavaş açıkçası. Daha çok fazla değil, daha çok İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya buralara çok fazla gönderiyoruz. Aynı zamanda çalıştığım bir fabrika var zaten. Kendisi uluslararası çalışan bir fabrika. Yurt dışına Amerika, İngiltere çok fazla ürün gönderiliyor. Umuyorum ki Denizli'de de yavaş yavaş artacaktır.
Sizin nereden aklınıza geldi efendim bunu iç mimarlıkta kullanmak?
Benim nereden geldi? Yani zaten bizim işimiz detay, iç mimarlık tamamen detay. Kullanırken, malzemeleri kullanırken bu niye olmasın ve araştırmayla, yurt dışındaki fuarlara katılmalarla geliştiriyoruz kendimizi. Hani iç mimar ne yapar? Hani bir mimarla iç mimarın arasındaki fark ne diye sorulduğunda biz çok daha fazla detay çalışıyoruz. Çok daha fazla detayın içerisinde kaldığımız için araştırmamız gerekiyor ki farklı bir şeyler sunabilelim, daha orijinal fikirler sunabilelim, daha orijinal hizmetler verebilelim açıkçası. Böylelikle araştırarak, gezerek, görerek fikirler oluşuyor.